Hepinize merhaba arkadaşlar, ben KaaN. Bugün sizlerle birlikte envanter videosu çekeceğiz. Ben çarı hepsini, içine her şeyini, her şeyini ama her şeyini düzenledim. Size gü- güzel görünsün diye. Tabii çarım güzel de yani iyice güzel görünsün diye. Ee, Ultimate pek önemli değil benim için. Buradan silahlara siz kendiniz bakarsanız söyleyemeyeceğim çünkü. O kadar çok üşengeç, bayağı bir üşengeç insan, hani hem de bayağı bayağı bir üşengeç insan olduğum için şu an bu kelimeyi söylerken zorlanıyorum yani. Konuşmak da istemiyorum. Böyle ben size ilk önce güç Blast'tan başlayayım. Ee, iki yüz altmış yedi günlük buz kurt, ondan sonra yetmiş beş günlük şey, e, aslan dövmesi, yüz yirmi iki günlük kaplan S P sırt, dövme sağ kaplan S P yetmiş sekiz günlük, dövme sol kaplan S P yetmiş beş günlük, sırt sol her şey böyle. yüz, yüz, oha yüz otuz gün ne ara oldu lan? Lan doğru. Ben her şeyi alışımda bir tane alıyorum. Dövme pençesi. Kal Aa dokuz günlükte taklam kalmış. yüz üç günlük bu su güçlü kurt. beş yüz on beş gün güçlü konucu, yüz otuz üç gün güç yöneticisi özellikleri. Ee, ondan sonra A B yüz G yüz otuz üç günlük. E, bütün suratlar açık, güç suratları da hepsi açık. Ee, karaktere gelelim. yetmiş altı günlük Pedro Gomez, yüz, iki yüz otuz canlı karakter. yetmiş dört günlükte Christopher Smith, yetmiş dört, pardon yetmiş, iki yüz otuz iki, ama iki yüz otuz canlı karakter, konuşamadım. Ee, ondan sonra böyle silahların hepsi bunlar, böyle böyle bebeler yapar ya, şöyle yapayım bari. Silah sanki çok güzel görünüyormuş da no bildiğin ece silah amına koyayım. Ee, göstereyim ben size böyle yavaş yavaş. Öyle tek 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 tek. Özenle yavaş yavaş. Oy. Böyle. Gördüğünüz gibi V X bir var otuz üç günlük. V X biri ben de az önce çıkardım slottan. Arkadaşlar siz, ben bu videonun açıklama kısmında ve kişisel Facebook hesabımı vereceğim. Ee, siz de oradan bana mesaj atıp çarın fiyatını öğrenebilirsiniz. Pazarlık payı vardır, en fazla yirmi T L, pardon en az on T L, en fazla maddi durumunuz çok kötüyse yirmi T L olur. Ee, bana yaz, yazma, şöyle yazmam yeterli. Ben senin YouTube'dan videonu gördüm. Ee, bu çarını satın almak istiyorum diye. Ben yeterli bilgileri vereceğim size arkadaşlar. Nerede oturuyorum falan filan diye öyle gireceğim, bana söylersiniz. Ben de alırım. Neyse, neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi günler. Kendinize iyi bakmayı unutmayın.